Savcı uyudun mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gross diye bir karakter var arkadaşlar.
Sabah sana sorunca
dokuzda dokuz yaptım. Bu arada arkadaşlar size de söyleyeyim bu arada arkadaşlar.
yazmayı çok. Ne yaptın?
Oo.
Bir plan yaptın mı?
Oha. elli T L'yi Gross'u maksama yani. Arkadaşlar ben nedense oyunu unuttum. iki dakika hemen girelim.
Çıkacağım seni.
Arkadaşlar Gross gördüğünüz gibi çıkarttım arkadaşlar ben.
Ama sözünde duracaksın.
İşte arkadaşlar siz girmek isterseniz, yani Gross almak isterseniz iki tane hesabım var arkadaşlar.
İleride ne yapıyor bana söyleyeceksin.
iki dakika bekleyin. Bir el Mortis atacağız arkadaşlar ve sonra videoyu kapatacağım.
Nasıl olacak bu iş?
Ee, yarın saat ee, siz ne zaman isterseniz yorumlara yazın. Ama ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşim be, azıcık süreni alır lütfen. Dur. Arkadaşlar şimdi sizin için bir savaş topu atacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir el atıp videoyu bitireceğim zaten. Bir elimiz üç dakika biraz sürür. Gel buraya, kaçma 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 aga be. Öldüm arkadaşlar. Bu arada annem film izliyor, o yüzden ses gelebiliyor. Yani annemin de size selamları var.
Çıkıyorum. Sonra bir pislik olmaz. Hacı uzatma, çık. Vallahi helal sana.
Gel bana gel.
Yeteneğinden bir şey kaybetmemişsin.
Ay, attık be.
Büyük adamsın Savcı.
Arkadaşlar gelmek isteyenler yine de yazsın. Gross adı üstünde. Yani yeni gelen karakteri kim istemesin ki? Forma giyme ama numara. Arkadaşlar sizce Mortis'in hangi özel gücü daha iyi? Bana göre şu dört saniyelik şey.
Nazlı'yı nereye gömdüğünü hatırlıyorum.
İkisini de müp kestim. Olmazdı çünkü üç kişi vardı. Hayvan gibi kalenin önünde durmuşlardı. Arkadaşlar asla yemeyiz, merak etmeyin. Hayır.
Eğer bana yalan söylüyorsan bu sefer sana ne yapacağımı bir tek Allah bilir, tamam mı?
Arkadaşlar bir trick shot'ımız yok mu? Şu Mortis'e. Ver bana. Forma giyme ama on numara Kur'an çarpsın. Arkadaşlar az önce sen, sen bana mı yürüyorsun?
Arkadaşlar. Aga.
Ne yapacağını ne zannediyorsun gerizekalı?
Ne korkaksın ya.
Kim çıkacak ben karar veririm. Yoksa sen enişteni mi kayırıyorsun ha? Hayır. O zaman niye çıkart herifi?
Ne korkaksın be King. Ne korkaksın.
Bana bak.
Yemeyiz ki.
Eğer o savcıyla bir iş çevirdiğini duyarsam
Nope. Arkadaşlar şimdi. Aldık. Arkadaşlar bu arada böyle bir kulüp var. İlk iki kişi geleni alıyoruz arkadaşlar. Bu az önce gösterdiğimiz Gross'lu hesap. Bu benim gerçek hesabım. Bunlar amilerin hesabı. O yüzden gelin arkadaşlar, birlikte kasalım diyorum. dört gün süreniz var arkadaşlar. Ben yani belirlemiyorum. Burada üç gün kalmış hatta arkadaşlar. Gelmek isterseniz gelin. Ben bir şey bir el daha atayım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ee,
Ne yazıyordu söyle.
Gross bayağı bir kupayı çıkartmış belli ki bu adam. Çünkü benim şu Mortis'in.
Kapı zili yazıyordu ya.
Aa, bunda Gross.
Söylüyorsa
Yok, bayağı bir kupayı çıkartmamıştı büyük ihtimal.
ben sana niye şimdi yalan söyleyeyim?
Şey yapmıştır.
İn olmuşsan git kendin bak. Diyeceğim ama
Usta mı? Gerçek usta değil arkadaşlar bu herhalde.
Siktir mi? Ben olmadan bu adam
Aga ne yapıyorsun be?
Ya sen de mizahtan hiç
Ne alaka ya?
Yemin billah kapı zili yazıyor ya. Hatta birkaç bir şey daha yazıyordu ya.
Var ya şu Gro Crow var ya. Oyunda en gıcık olduğum karakter benim ya. Hayır.
Başka türlü sergi çıkmıyor savcı.
Oyunda en gıcık olduğum karakter. Hani zehir atıyor ya bir de Max Crow'lar. Oh. Bakalım. Gross Mortis mi diyecektim. İzin vermediler onların adamları. Tabii. V S attıramayız ikisini de. Çünkü adamlara izin vermiyor kısacana. Arkadaşlar yenildik. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şey. Buradan arkadaşlar gelmek isteyenler gelsin. Yarın yorumları okuyacağım. Gelmek isteyenler gelsin. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Bros hatta böyle bin kupa şeyi var. Ve şu an otuz altı bin kupa geleni ilk iki kişiye başkan yardımcı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.